Her şeyi merak edenlere neden ve niçin nereden geliyor? Eş anlamlı kelimelerin hiçbir zaman tam olarak %100 eş anlamlı olmadıklarını bilmiyorum kaç kez söylemişimdir. Neden? Çünkü tekrarda fayda var. Niçin? Unutmamanız için. Neden? Türkçe ne sorusu ve den hal ekinden oluşuyor ve geçmişe meraklı. Yani bize sebep soruyor. Yine Türkçe kökenli niçinse aslında ne için ve o da geleceğe meraklı. Yani bize amaç soruyor. Zira için kelimesinin tarihinde geriye gidersek içün, üçün, uçun kelimesine ulaşıyoruz. Başındaki uç bugün hala kullandığımız son, bitim yeri anlamındaki eski Türkçe uç. Dolayı, üzere, yüzünden. Türkçe'de sebep bildiren edatlarda hep bir yer yön fikri var. Uçun da aslında bir sona, bir hedefe yönelik. Sebep odaklı neden ve amaç odaklı niçinin ruhları farklı. Ama sizce kullanımda anlamları farklı mı? Neden, niçin yorumlara beklerim.